Otobanda yolculuğumuzda biraz maziye gidelim mi? on üç yıl öncesine iki bin sekiz yılına gidelim. iki bin sekiz Tuning Show fuarına katılmıştım. Çok ilginç bir otomobil dikkatimi çekmişti. Çiçek Abbas. Çiçek Abbas e, benim de çok sevdiğim bir filmdir. İlyas Salman ve Şener Şen'in adeta zirve yaptığı bir filmdir. Özellikle replikleriyle işte Aksaray, Aksaray, Aksaray diye başlayan replikleriyle daha sonra Şener Şen ve Çiçek Abbas'ın atışmasıyla devam eden işte Aşıksan vursa da şoförsen bas gaza gibi replikler devamında işte sevene can feda, sevmesek de elveda gibi replikler olan çok keyifli atışmaların olduğu bir film. Bu filmin biliyorsunuz bir kahramanı vardı. Tabii İlyas Salman, Şener Şen bir tarafa, bunlar başrolde. Ama bence üçüncü başrolü oynayan çok önemli bir işte Ford markasıyla e, ünlenmiş bir minibüs vardı. Çiçek Abbas'ın o sevdiğini kaçırma sahnesiyle oluşan e, bir gece lastiklerin söküldüğü, motorunun indirildiği e, ve hurdaya çevrilen otomobilin yine bir gecede nasıl e, tekrar e, ayağa kaldırıldığı ve bir gelin arabasına dönüştüğü filmin hikayesinden bahsediyoruz. iki bin sekizde on üç yıl e, öncesinde birincilik elde eden, fuarda birincilik elde eden otomobili e, yirmi dakikalık bu doyurucu filmi bir izleyin. Gerçekten sizi farklı bir yere götürecek.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Çiçek Abbas, Türk sinema severlerin unutulmaz filmlerinden bir tanesi. Unutulmayan ve unutulmayacak filmin yine unutulmaz bir karakteri Abbas. bin dokuz yüz seksen iki yılındaki on dokuzuncu Antalya Film Şenliği'nde en iyi senaryo ödülünü kazanan film Çiçek Abbas.
Ee, aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Çiçek Abbas seksen iki yılında kazandığı ödülüne yenileri de eklemeye devam ediyor. Abbas Tuning Show iki bin sekizin en güzeli ödülünü de alıyor. Bu karakteri yaşatan ve maziyi teknolojiyle buluşturansa otomobilin sahibi Murat. Bu otomobile çok emek sarf eden, ciddi maliyetler harcayan Murat, aşama aşama bu hale getirdiği otomobilini bakın nasıl bu hale getiriyor. Öncelikle görsel modifiye listesine göz atıyor ve yapılma aşamalarının detaylarına iniyoruz. Görsel modifiye listesi. Yeni ön panjur tasarımı, panjur kaşı, ön panjur içi gizli sinyal, orijinal sinyal yerlerinin iptali, yerlerine sis farı montajı, mercekli ön far sistemi, sekiz bin K X xenon far, yan nikelaj kaplı sinyal aynalar, ön kaput havalandırma girişi, yeni ön torpido tasarımı, elektrikli camlar, ön ve arka koruma nikelaj tamponlar özel yapım, eklem yerleri iptal, arka bagaj kapağı iptali, yan kelebek camlarının iptali, mor üzeri gri kuşak boyama, arka stop tasarımı, arka yan rüzgarlıkları, on beş inç çelik jant, iki yüz beş yetmiş on beş lastik, yeni ön torpido tasarımı, yeni gösterge tasarımı, devir saati ve hararet göstergesi eklemesi, üç kollu spor direksiyon, pedal ve vites takımı, kapı basamak aydınlatması, güneşliklerde ışıklı makyaj aynası, yolcu ve sürücü okuma lambası, sürücü kabini halıflex, arka kabin ahşap döşeme, bar tasarımı, elektrikli ısıtmalı ve şişme koltuklar, buzdolabı, on iki watt iki yüz yirmi watt çevirici, çay kahve makinesi, arka yolculara ait fan sistemi, mavi gece modu aydınlatma, her yolcuya ait tavan okuma lambası, ışıklı kül tabağı, geri vites kamerası, tavana monitör. Liste oku oku bitmeyecek türden. Bu listedeki modifiye elemanlarını otomobile uygulamak da belli bir süreci kapsıyor. Bu süreç ilk olarak otomobilin alınmasıyla başlıyor. Bu otomobil daha önce okul taşıtıymış. Hatta bir dönem resmi hizmete mahsus olmuş. Otomobil alındığında işte bu haldeymiş. Gördüğünüz gibi yorgun ve bitkin. Yeni sahibinin elinde canlanmayı bekleyen solmuş bir çiçek gibi. Solmuş çiçek abbas yeşermeye başlamadan önce toprağının kuvvetlendirilmesi gerek. Misali kaportasında onarıma gidilmiş. İşte kaporta onarım aşamaları. Kaportanın çürümüş alanları yenileniyor, zayıf alanlar güçlendiriliyor, otomobil baştan şekillendiriliyor.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Kaporta bir taraftan şekillenirken jant ve lastik seçimi yapılıyor ve otomobil üzerindeki duruşuna bakılıyor. on beş inç seçilen jantlar ve iki yüz beş yetmiş on beş lastiklerin yorumunu size bırakalım. Modifiyeli Çiçek Abbas'ın sürecinde sıra geldi egzoza. Egzoz daha etkili gözüksün diye çift çıkışlı seçiliyor. Bu hem gücü hem şıklığı temsil edecek. Sıra geldi ilk boya aşamasına. Boyanın daha birinci bölümü bu. Otomobil makyajlanmaya başlıyor. Bu süreç modifiyenin en zor anları diyebiliriz. Boyanın kusursuz olması gerekiyor. Boyanın temas etmemesi için bazı alanlar koruma altına alınıyor. Astarın atılmasıyla birçok olumsuz görüntü de ortadan kaybolacak. İlk boya çalışması sadece kaportada değil, alt bölümde de gerçekleştiriliyor.
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir, bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor.
Dur oğlum. Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil seni sevende.
Dur ulan.
Naber?
İlk aşamadan sonra elektrik tesisatı ele alınıyor. Otomobile enerji akımı sağlayan kablolar sağlıklı hale getirilirken ekstra kaynak isteğine cevap verebilecek çalışmalar da yapılıyor. Elektrik tesisatı yapılırken daha önce projelendirilmiş iç tesisat çalışmaları da bir taraftan devam ediyor. Artık otomobil üzerinde bu çalışmaların yapılma zamanı. Alt zeminin yükseltilmesiyle işe başlanıyor. Yan ünitelerin duruşuna bakılması, koltukların iç bölümdeki duruşunun görülmesi, ses sistemi için dizaynın şekillenmesi için kaba çalışmaların yapılması hepsi titizlikle devam ediyor. İç alandaki bu çalışmalar otomobildeki duruşuna alıştırılıyor. Hummalı çalışma otomobilin her hattında sürüyor. Bir taraftan da motor için ustalar kolları sıvıyor. Motor indiriliyor, bakıma alınıyor, adeta baştan oluşturuluyor. Motorun sağlıklı şekilde çalışmasının yanında görselliği için de önemli olan boyama işlemi gerçekleşiyor. Bu boyama kaliperlere kadar sıçrıyor. Gece gündüz demeden el işçiliği göz nuruyla Çiçek Abbas yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. İzleyenlerine göz kırpmak için aydınlatma modifiyesiyle de ustalara teslim ediliyor. Mercekli farlar özenle yerleştiriliyor ve xenon far için de hazırlık yapılıyor. Far yuvası, farlar gözükecek şekilde kapatılıyor. Ustalar durmuyor. İşitsel modifiye için daha önce yapılmış kalıplar kaplanıyor, ayrıca sistem yerleri açılıyor. İşitsel modifiye için çalışma devam ede dursun, biz iç bölümdeki modifiye malzemeleri ne aşamada ona bakalım. Bir taraftan koltuklar deriyle kaplanıyor, diğer taraftan medefeler kesiliyor, üstleri kaplanıyor, otomobildeki duruşuna bakılıyor ve bütünlüğü görmek için yerde de son şekli kontrol ediliyor.
Otomobilin içi hemen hemen hazır. Sırada uygulamalar var. Kapı içlerinin çalışmaları da bunlardan biri. Kapı içlerine ses sistemi için hoparlör alanı açılıyor. Döşemesi kaplanıyor ve bu hale getiriliyor. Kokpitte de non-stop çalışmalar devam ediyor. Artık boya için geri sayım başlıyor. Boyahaneye alınan otomobil ustalara kendini teslim ediyor. Ön kaputun boyanması, parçaların boyanması, otomobilin komple boyanması işte bu şekilde gerçekleşiyor. Otomobile hava katan, farklılaştıran boyaya ek olarak gri bir kuşağın da otomobile uygulanma çalışması yapılıyor. Çiçek Abbas'ın boyanmasından sonra küçük detay çalışmaları yapılıyor ve otomobil işte bu hale geliyor. Yapım aşamasından sonra modifiye ekipmanlarının duruşuna bir göz atarsak öncelikle görselliği ele alabiliriz. Otomobile yeni ön panjur tasarımı, panjurun içine de gizli sinyalin eklenmesini görebiliriz. Orijinal sinyal yerleri iptal edilmiş ve sis farı eklenmiş. Panjura yapılan kaş çalışması ince detay. Otomobil nikelaj kaplı parçalar da var. Bunlar aynalar, ön ve arka korumalar, ön kaput havalandırma girişi, elektrikli camlar, eklem yerleri iptali, arka bagaj kapağı iptali, yan kelebek camlarının iptali, mor üzeri gri kuşak boyama, arka stop tasarımı, arka yan rüzgarlıklar, on beş inç çelik jant ve iki yüz beş yetmiş on yedi lastikler başarı kokuyor.
Otomobilin dış modifiyesini izleyin. Tamamen başarı kokuyor. Ya içi? İç bölüm tam bir evrim geçirmiş. İster modifiye deyin, ister iç dizayn. Bizce ikisi de var. Yeni ön torpido tasarımı, yeni gösterge tasarımı, devir saati ve hararet göstergesi eklemesi, üç kollu spor direksiyon, pedal ve vites takımı, sürücü kabini halı flex, güneşliklerde ışıklı makyaj aynası. Bunlar sürücü tarafındaki girişimler. Yolcu bölümünde ise konfor kokuyor. Kapı basamak aydınlatması girişte sizi karşılıyor. Yolcu ve sürücü okuma lambası küçük detay. Arka kabin ahşap döşeme büyük detay. Bar tasarımı lüks detay. Elektrikli ısıtmalı ve şişme koltuklar delüks detay. Buzdolabı soğuk detay, on iki voltu iki yüz yirmi volta çevirici, çarpıcı detay, çay kahve makinesi sıcak detay, arka yolculara ait fan sistemi serinletici detay, mavi gece modu aydınlatma romantik detay, her yolcuya ait tavan okuma lambası hizmette detay, ışıklı kül tabağı abartılmış detay, geri vites kamerası teknolojik detay, tavana monitörse karizma detay. Detaylı modifiyesi daha bitmedi. Sırada işitsel modifiyesi var. Var ama ondan önce otomobilin sahibine mikrofonu uzatıyoruz ve bugünlere gelişi konuşuyoruz.
Türk sinemasının unutulmaz filmlerinden bir tanesi Çiçek Abbas'tır. İşte o film artık yeni yüzyılla birlikte daha da farklı yaşatılıyor. Modifiye yaş- yaşatılıyor. Bu yaşamı da Edirne'den bir arkadaşımız sunuyor bu otomobile. Otomobil herkesin aklına gelebilecek bir e, modifiye türündeki araç değil. Bir minibüs türünde araç. Ama Edirne'den gelen arkadaşımız Adaşım Murat işte gayet harika bir tasarımla Çiçek Abbas'ı adeta yaşatmış. Yeni yüzyılda da modifiye tutkularına sunmuş. Nereden geldi bu fikir diyeceğim. Klasik olacak ama.
Şimdi fikir filmde de aynı şekilde olduğu gibi İlyas Salman'ın aracı alıp e, imkansızlıklar doğrultusunda kendi ekibi, arkadaşları ve sevdikleriyle beraber bir gece e, belli bir dönem zarfında aracı tekrardan hayata geçirmeleriyle geldi aslında. Böyle bir araç e, kafamızda yoktu ama Hurdalık kısmında böyle bir aracın yattığını gördükten sonra bu araçtan neden bu şekilde bir şey olmasın? Çünkü Türkiye'de bu şekilde yapılan ilk bir araç. Yani, e, eski versiyonunu bir minibüse yeni versiyonunu yüklemek gitti. Ama tabii bunu yaparken de Çiçek Abbas'ın arkadaşlarının olduğu gibi biz de bütün arkadaşlarımızla bu konsepti yaşatmaya çalıştık.
Ailen, arkadaşların, çevren mutlaka sana eleştiri ya da tebrik konusunda bir takım şeyler söylemiştir.
Kesinlikle.
Nasıl tepkileri ve bakışları?
Şimdi ilk aracı aldığımız zamanlardaki tepkiler, e, hani bu araç ne olacak, yürür mü, niye böyle bir araç aldın, ne gereği vardı bu kadar masrafa, bu şekildeydi. Ondan sonra yapım aşaması başlanırken bu araç on dört ayda bitti. on dört ay boyunca e, genelde ustalarımızla beraber gece mesai bitiminden sonra çalıştık bu araçta. E, tabii e, hepimizin tepkisi şuydu: araçtan bitmeden önceki bu araçtan ne olur, ne yapmaya çalışıyorsunuz şeklindeydi. Kaporta kısmındaki işlemde. Ondan sonra macun işlemindeyken yani siz e, iyi misiniz? Kafanızda <laughs> herhangi bir problem mi var? Yani bu kadar, çünkü aracımız yedi yüz elli milyon aldık ve yedi yüz elli milyona alınmış bir araca e, bu kadar para harcanır mıydı?
Ne kadar o?
E, yaklaşık yirmi yirmi bir milyar civarında bir para harcadık biz bu araca. Ama tabii bu yirmi yirmi bir milyarı gerçekten de e, dişimizden, tırnağımızdan arttırdığımız e, birçok e, tasarruf, tasarrufla yaptık.
Tasarrufla.
E, tabii aracın on dört ay gibi sürede bitmesi de e, tabii maddi imkansızlıklar da vardı ama e, yaparken de şunu hiçbir zaman e, göz ardında bulundurmadık. Yani istediğimiz bütün her şeyi yapılmasını istedik. Ve e, maddi anlamlarda takıldığımız yerlerde projeyi biraz beklettik ama gene de tamamlamak istedik.
Evet.
Ve sonunda da tamamladık.
Yavaş yavaş oluşturulmuş, sindire sindire oluşturulmuş ve sindire sindire de yavaş yavaş da e, İstanbul'daki Tuning Show iki bin sekizde de birinciliği aldı tabii ki. E, hak ederek de aldı. Ve e, izleyiciler de inanılmaz şekilde beğendi otomobili. Bizler de çok beğendik. Hemen dikkatimizi çekti. Biz program içerisinde adapte etmeliyiz. Hemen modifiye bölümünü almalıyız. Çünkü modifiye bölümümüz çok farklı otomobillere açık. Bu da çok farklı bir otomobil. Modifiyede sınır olmadığını anlatmaya çalıştık izleyicilerimize. İşte bu otomobilde anlatan otomobillerden bir tanesi.
Evet.
Hız tutkun var mı Murat?
Yok.
Yok.
Maalesef yok.
Maalesef yok diyorsun. <laughs> Aslında iyi de oluyor.
Maalesef yok. Yani e, şimdi bu araçtaki hız tutkusu zaten bir yere kadar. Aslında hız gerektiren bir araçta değil. Çünkü bu araçta e, keyfine vara vara e, kullanıyorsunuz. O kadar güzel bir keyif veriyor ki yani yolda giderken inanın e, Ferrari'm olsa bu kadar mutlu kullanmazdım.
Bu kadar mutlu olmasın. Teknolojinin bütün nimetleri adeta konumlandırılmış otomobilde. Filmin sonundaki sahne yaşanacak mı diyeyim ben sana o zaman?
İnşallah yaşanmaz.
<laughs>
<laughs> İnşallah yaşanmaz.
Yaşama. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Varsa senin son mesajın modifiye tutkunlarına onu alayım.
Benim son mesajım şu, e, eminim ki bütün modifiyeci arkadaşlarımız kendi araçlarını çok çok seviyorlar. Ama e, modifiye yaparken lütfen kendilerinden bir parça koysunlar araçlarına. Yani bunu kesinlikle e, tavsiye ediyorum ama e, Modifiye derken hani, e, dört tane jant, e, işte far sistemleri falan değil.
Tavsiye etmek de gerekli aslında.
Benim gözümde bu modifiye bu değil. Benim gözümde aracın bir ruhu olur. Bu ruhu yaşatmaktır. Hani bundan sonraki yapacağımız araçlarda da ki, e, bilmiyorum yapar mıyız artık bundan sonra. Aracı, e, bir ruhu olması gerektiğine inanıyorum ben.
Aracın içindeki ruhla sizin ruhunuz aynı olsun diyor Murat. Biz de kendisine kazasız cezasız nice günler diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun.
İşitsel modifiye listesi. Ana ünite Double D I N, iki adet bas, iki takım komponent, bir adet center, üç adet amfi, bir adet kapasitör, PlayStation, iç ses yalıtımı. İşitmek, böyle bir otomobilde müziği işitmek. Bu keyfi verebilecek ünitelere göz atarsak ana ünite anaç bir tavır sergiliyor. iki adet bas ana üniteden amfilere gelen sesi üstüne basa basa kulaklara iletiyor. İki takım komponentin görevi elbet sesi iletmek ama daha ince, daha tiz, daha sade. Çiçek Abbas'ta üç adet amfi görev almış, kapasitörse tam görev elemanı. Bu kadar sesi dışarıya salmamak, dışarıdan da içeriye ses almamak için iç ses yalıtımı bile yapılmış. PlayStation ise işin janjanlı kısmı. Çiçek Abbas malum filminde de çok performanslı bir otomobil değildi. Bu haliyle de iddialı değil. Kendince modifiyesiyle işte performans modifiye listesi. bin yedi yüz C C V dört motor, açık hava filtresi, çift çıkış egzoz, altmış beş H P. Aslında hiç de fena bir güç değil şu anki performansı. bin yedi yüz C C V dört motor ne verirse sahibi onu alıyor. Bu da sahibine veriyor. Açık hava filtresi, çift çıkış egzoz, özellikle de egzoz kayda değer performans artırıcı. altmış beş H P güç sergileyen Abbas, içinde bir gelinle caddelerde gazlar mı bilemeyiz. Bir gerçek varsa gönlümüzde son sürat iz bırakıyor. Bizi geçmişin unutulmayan film sahnelerine götürüyor. Emeğiyle, dikkat çekiciliğiyle, nostaljisiyle Abbas on üzerinden verdiğimiz yıldızları topluyor. Tuning Show iki bin sekiz birincisi Abbas, görsel modifiyesiyle altı, işitsel modifiyesiyle üç ve performans modifiyesiyle bir yıldız alıyor.
Daha fazla yıldızı hak eden otomobil Onlar Kulübü'nde kendine yer buluyor. Otomobilin sahibi Murat'a ve geçmişin izlerini üzerinde taşıyan Abbas'a kazasız cezasız daha nice yıllar diliyoruz. Yolun açık olsun Abbas.
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.